Merhaba dostlarım, Ağır Fizikçi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu momentum. Momentumla ilgili iki tane çok güzel sorumuz var. Bu iki soru hakkında birazcık konuşalım. İlk olarak başlayalım. Şekildeki durgun L cismine ağırlığı önemsiz bir yay sabitlenmiştir. K cismi yayla aynı doğrultuda olacak şekilde on metre bölü saniye süratle yaya doğru fırlatılıyor. Sürtünmeler ihmal edildiğine göre düzenekteki yay en fazla kaç metre sıkışır? Şimdi yayın esneklik sınırları da aşılmamaktadır diyor. Yani yayda bir bozulma olmuyormuş. Şimdi yayın en fazla kaç metre sıkışacağını hesaplayacağız. Şimdi burada öncelikle bir şuna değinelim. Yayın en fazla sıkıştığı anda ne olacak? Şimdi yayın maksimum sıkıştığı anda, o anda cisimlerin hızları bir kere aynı olacak. Aynı büyüklükte olacak. Bunu nasıl ifade edebiliriz? Mesela yine şu zemin olsun. Şu arada yay olsun. Şöyle. Şu K, şu da L cismi. K ve L cismi yayı maksimum derecede sıkıştırdığında ikisinin de hızı aynı olacak. Ben bunların hızına V üssü diyeyim. Şu da V üssü kadar, şu da V üssü kadar. Aynı zamanda bu dört kilogram, bu da bir kilogram. Şimdi ilk durumdaki momentumu bir hesaplayalım. İlk durumdaki momentum dört çarpı ondan kırk kilogram çarpı metre bölü saniye şeklinde yazabilirim. Bu benim ilk momentumum. E şimdi ben bu cismi buradan on metre bölü saniyelik hızla gönderip de fırlatıp da yayı sıkıştırmaya başladığımda iki cismin de hızı aynı olacak dedim ve bir momentum korunumundan bahsedeceğiz. İlk momentumu son momentuma eşitleyeceğiz. Yani şurada bir sistemimiz var. Bu sistemin kütlesi beş kilogram kadar ve hızı da V üssü eşittir. Bu benim son momentumum. Neye eşit olacak? İlk momentuma, yani kırk kilogram çarpı metre bölü saniye. Birimleri yazmıyorum. Buradan V üssü dediğim, yani son hız ne çıkacak? sekiz metre bölü saniye şeklinde çıkacak. Buraya kadar tamam. Güzel. Şimdi bizden istediği hala yaydaki sıkışma miktarı kaç metre sıkışır, bunu istiyor bizden. Şimdi oraya biraz gitmeye çalışalım. Şimdi bu iki cisim de bir kinetik enerjiye sahip. Çünkü bir harekete sahipler ve bunlar şu anda birleştiklerinde bunun da bunun da bir kinetik enerjisi olacak. Ve bu iki kinetik enerji arasındaki değişim bu yayda depolanan enerjiye eşit olacak. Bu ne demek? Şimdi Yaydaki depolanan enerjiyi ben bir bölü iki K X kare şeklinde yazabilirim. Elimde de iki tane kinetik enerji var. İlk kinetik enerjiden son kinetik enerjiyi çıkartırsam ben yayda depolanan toplam enerjiyi bulmuş olurum. Yani şöyle yazalım, bir bölü iki M V kareden yazıyorum. bir bölü iki dört çarpı onun karesinden yüz. Eksi yine bir bölü iki beş çarpı sekizin karesinden altmış dört. Burada da şu sistemin, e, kinetik enerjisinden bahsettim. Şimdi aslında, aslında elimde iki tane kinetik enerji var derken burada şu cisim ilk başta durgun. E, bu cisim sistemle birlikte hareket etmeye başlayacak. Sistemle birlikte hareketine başlayacağı için de toplam sistemin kinetik enerjisi, yani şuradaki toplam sistemin kinetik enerjisi ve elimdeki ilk hareket eden cismin kinetik enerjisi var. Dolayısıyla buradaki kinetik enerjiden bu sistemin kinetik enerjisini çıkardığımda ben yayda depolanan toplam enerji <clears throat> toplam enerjiyi hesaplamış olacağım. Peki. Şöyle bir bölü ikilerden bir kurtulalım. Burada K X kare var. dört çarpı yüzden dört yüz eksi, e, üç yüz yirmi. dört yüzden de üç yüz yirmiyi çıkartırsak ne çıkacak? seksen joule diyelim. Doğru mu hesapladık? Şurası dört yüz. Şurası üç yüz yirmi çıkartırsak seksen joule. Evet. K değerini ben bana soruda vermiş. iki yüz kırk. Bunu da yerine yazarsam iki yüz kırk çarpı x kare eşittir seksen. Buradan x kare dediğim şey seksen bölü iki yüz kırk. Şöyle yazalım. Bu ifadeyi de şöyle sadeleştirdiğim zaman x kare dediğim şey bir bölü üç şeklinde gelecek. Peki. Tekrar temize çekelim. X kare eşittir bir bölü üç. O zaman x eşittir bir bölü kök üç şeklinde yazılır. Bunu da kök üç ile genişletirsem yine x eşittir kök üç bölü üç şeklinde ifade edebiliriz. Demek ki bu yay en fazla kök üç bölü üç metre kadar sıkışacakmış. Cevabımız A şıkkı. Çok güzel bir soru. Hem işlem isteyen hem düşünme isteyen bir soru. Gerçekten tam sınav ayarında. Umarım anlaşılmıştır.
İkinci sorumuz. Modern binek araçların ön bölgesinde kaza esnasında araç içinde bulunan kişilerin güvenliğini arttırmak için buruşma bölgesi yapılır. Şekilde kaza yaptıktan sonra buruşan bir araç gösterilmiş. Buruşmanın kaza esnasındaki etkisiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde demiş ki momentum değişimini azalttığı için araç içindeki kişiler korunmuş olur. Şimdi burada bunun bir hızı var ve m kadar da bir kütlesi var. Burada da durmuş. Yine m kütleli. O zaman bir kere benim buradaki momentum değişimi M V kadar. Çünkü ilk durumda momentumum M V kadar, son durumda sıfır. O zaman momentum değişimi M V kadar olacak. Ve buradaki momentum değişimi azalmaz veya değişmez. Yani burada da azaldığını söylemiş. Ben de diyorum ki momentum değişimi değişmeyeceği için bu ifade yanlış. Çarpışma süresini uzattığı için araç içindeki kişiler korunmuş olur. Evet, buradaki temel amaç zaten bu. Çarpışma süresini uzatmak ve kuvveti azaltarak aracın içindeki kişileri korumak. Bunu da nasıl yazabiliriz? Momentum, momentumdaki değişim bölü zamandaki değişim delta P bölü delta T eşittir F şeklinde yazabilirim. Burada momentumdaki değişim sabit zaten M V kadar değişmeyecek. E burada zamanı arttırdığım zaman etkiyen kuvveti azaltacağım için çarpışma süresini uzattığımdan ötürü araç içindeki kişiler korunmuş olacak. Bu ifademiz doğru. Araç üzerine yapılan işi azalttığı için araç içindeki kişiler korunmuş olur demiş. Şimdi ilk konumda burada bir bölü iki M V kare kadar bir enerjisi var. Çünkü kinetik enerjisi var. Çünkü hareket halinde. İkinci durumda ise sıfır. E bu durumda bu cisim üzerinde eksi bir bölü iki M V kare kadar bir iş yapılmış. Eksi bir bölü iki M V kare kadar. Yani yapılan işte bir farklılık yok. E dolayısıyla iş azalmış demiş. Bu ifade de yanlış. Geriye yalnız iki kaldı. Cevabımız B şıkkı. Bu iki soruyla ilgili olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Çok güzel, çok kaliteli sorular. Ee, farklı videolarda yine görüşmek üzere. O zamana dek hoşça kalın ve bilimle kalın.